Kadın aşırı skorer lan. Oğlum, ben en son WNBA izlediğimde yani çok saçma sapan şeyler oluyordu. Hiç sayı olmuyordu. Hiç kimse turnike atamıyordu. Bütün turnikeler kaçıyordu. Baya ya baya gelişmiş ya da ben gidip en kötü 2-3 maçı izlemişim ve bende öyle bir ön yargı oluşmuş ki WNBA'ye karşı hiç şey olmamış yani. Geri düzelmemiş. Ben yıllardır, belki 5-6 yıldır WNBA'nin çok kötü olduğunu savunan bir insanım ve sadece şu videoyu izleyerek fikrim değişti. WNBA'de kim var? Şu an ekranda gördüğünüz ilk 10 pick 2025'te, yani bu sene seçilen ilk 10 pick. Muhtemelen buradaki takımların hiçbirini bilmiyorsunuz. Ben de bilmiyorum. Bu kadını gördüm bu arada. Bu kadını gördüm. Çok iyi atmış bu arada. Çok uzaktan atmış. Oo, yapma. Çok iyi bu arada. Bu ablamızı da bayağı beğendim. Bizim şu an baktığımız neydi? Paige. Sayı bulmada çok iyi de şu an defans kısmında ve pas kısmında çok da şey yapmadı. Abi nasıl 3 atıyor ya? İstatistiklerin ne bu kadın? 15 sayı, 4 rebound, 3 asist. Abi ama şey bilmiyorum ki işte. WNCAA'de iyi bir oyuncu kaç sayı atıyor bilmiyorum ki. Mesela NBA'de adam ya 25 sayı atan oyuncu okey yani, atabiliyorlar. Bir oyuncu çıkıp 40 falan atıyor yani. Şimdi bilmediğim için kaç sayı olduğunu da bilmiyorum. O kadar uzağım ki WNBA'ye. Oo. Yapma ya. Clark müthişmiş bu arada. Hem sayıyı çok rahat buluyor hem de paslar çok iyi. Bu arada WNBA'ye bayağı önyargılıydım. Şu kadın yani anında kırdı önyargımı. Çok iyi lan. Ben normalde WNBA izlerken, bir de çok alt ligler izlerken, işte ne bileyim U11, U12 falan onları izlerken çok sıkılıyorum. Çünkü ekstrem bir şey olmuyor yani. Ekstrem bir şey olmasını da beklemiyorum. Yani çünkü şimdi fiziksel olarak da fark oluyor. Küçük yaş grubunda da fiziksel olarak fark olduğu için işte ne bileyim smaç olmuyor, bir şey olmuyor. Uzaktan üçlük olmuyor. Hızlı geçişler olmuyor, bir şey olmuyor ama şu an çok iyi. Önyargım bir anda kırıldı yani. WNBA'nin boy ortalamasına bir bakalım. Bak, 1.83. Kadın tam lan 1.83 de iyiymiş ha. Bu arada NBA'in boy ortalaması 2 metre. 1.98 falan herhalde. Aynen, 1.98 zaten aratmıştım.
Screen through the lane, feeds Howard.
Abi bu Clark'ın paslar inanılmaz lan. Ben bu paslar oğlum NBA'de bile çoğu oyuncu yapamıyor yani. En sonunda da bu arada bütün oyunculara baktıktan sonra kendi içimde de ben bir sıralama yapacağım. Şu an Paige, ya bu arada ismi nasıl söyleniyor bilmiyorum. Sayı bulma kısmında bayağı iyiydi. Paslar fena değil. İkinci oyuncumuz Dominique, nasıl okunuyorsa şimdi bakarız ya. Bilmiyorum nasıl okunuyor bu kadınların isimleri. Evet. Zaten isminden anlaşılacağı gibi siyahi bir ablamız. Şu yeni bir maçını izlesek. Double double sayı, rebound, asist, top çalma ya da bloklardan, bu 5 şeyden ikisini 10 üzeri yapması gerekiyormuş. Yani 10 sayı attı, 10 rebound aldı, double double yaptın. 10 sayı attın, 10 asist aldın, double double yaptın oluyormuş. Bu kadın bu maçta en genç double double yapan WNBA oyuncusu olmuş. O yüzden bunu izleyelim. Zaten bir dakikaymış.
Finds the potential. She picks up her first bucket.
Şimdi ilk önce hangi oyuncu olduğunu bulmam lazım. Bu video çok kısa olduğu için bunu izlemekten vazgeçtim. Az çok anlayabiliyorum çünkü en iyi anlarını koyuyorlar buraya. Kadınımız bu arada şu 14 numara. Şu an smaç basacak gibi olan.
Pour les trouver. Dominique Malonga, magnifique système.
Güzel. Uzun oyuncu. 1.98. Mesela bu kadının basketbolcu olmaması çok düşük ihtimal. Zaten baksana güce.
Qui va trouver tout de suite Dominique Malonga qui se retourne. C'est magnifique.
Arkasında kalan kadın yani hareket edemiyor çünkü hem tam bir basketbolcu fiziği, hem elleri kolları uzun hem bacakları uzun. Çok rahat hareket yapıyor yani. Bakayım bir hızına da. Ya hızda biraz sıkıntı var, yalan yok. Adımlamalar çok iyi. Adımlamaları beğendim.
Petit shoot, mais non, elle a voulu nous montrer, voilà, l'étendue de sa palette offensive.
İşte bacağı uzun olduğu için nereye adım atacağını bilemiyor. Bak 3 numara ne yapacağını şaşırdı yani.
Carla Leite, ça reste court. Le rebond offensif, l'activité de Dominique Malonga.
Pota altında çok hızlı bitiriyor bu arada. O da güzel.
Bien joué ça.
Bien travaillé.
Bu arada buraya da notları alıyorum. En son sıralayacağım ya hepsini. Bu kadın hakkında da notlarımı aldım yani. Kısa not dediğimde sanki çok anlıyormuşum gibi. Şu an bu arada şunu arıyorum. Kadından bir şut görmek istiyorum. Şut arıyorum yani. Hep pota altı bitiriyor abi. Pota altı zaten bitirir. 2 metresin yani. Bitirirsin bir zahmet. Ama şut lazım. Çünkü WNBA'de de şut önemlidir kesin. Çok izlemediğim için bilmiyorum. Ama bundan sonra bu arada WNBA izleyeceğim. Az önce izlediğim Clark gerçekten WNBA'ye görüşümü değiştirdi. Yemin ederim size. Tek eksik şut görmek isterdim. Bundan not alıyorum. Şut görmedim ama tabii ki ben şu an bir maç üzerinden yorumluyorum. Belki de kadın çok çok iyi şut atıyor. Yani bilemem ama dediğim gibi hepsi için oturup bir saatlik araştırma yapamayacağım için Bu kadının şutuna bir eksi yazıyorum. Haberi olsun. Buradan da bir gün Türkçe öğrenip bu videoyu izlerse. Evet. Üçüncü draft Sonia Citron. Sonia'nın istatistiği 14'müş. Anladığım kadarıyla bu arada 15 sayı üstü WNBA için bayağı iyi yani. Ama bakacağız. Onu yavaş yavaş anlarım.
Hustling. Citron.
Dediğim gibi oyuncuların hakkında not alıyorum ben. Sonia'yı da şuraya yazayım.
Executing well on the offensive end. Notre Dame's missed 5 straight shots. Citron.
Şu an 8 sayı attı. Gayet iyi.
Chandler Walker. Shot clock into single digit.
Savunmasına bakacağım şimdi bir de.
Blackstone guarded by Citron. And then it's knocked out.
Çok buradan anlayamadım ama. Bir tane daha yazdım. 3. Üçlerde çok başarılı. 3'e 2 attık.
And Sickle. Citron with 2 blocks on this trip.
Savunma. Savunmaya da tiki atıyorum. Savunma da bayağı iyi. İki kez kitledi. İki kez kitledi. Tabii bu arada en iyi anlar olması da şey. Ama yine de en iyi anlarda da şöyle bak. 3 tane top çaldı. Çok iyi.
Did her tour.
Güzel.
Citron stolen.
Savunmaya 2 tik. Savunma çok iyi.
To see.
Kendim için iyi oyuncu tanımını yapıyorum. Abi birinci en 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 önemli olan şey takımı nasıl oynattı. Takımı iyi oynatıyor. Pasları iyi, cimrilik yapmıyor. Uzaktan şut çekmeye çalışmıyor. Takımı güzel oynatıyor. İkinci en önemlisi bence savunma. Savunmada top çalıp çalmamasının çok bir önemi yok bence. Ya da çok iyi önünde karşısında kalmasının, yani spesifik olarak bunlara bakmıyorum. Daha çok koyduğu efora bakıyorum yani savunmada, çünkü çoğu NBA oyuncusu mesela savunmada çok efor koymuyor. Hücumda daha çok kendi enerjisini harcamayı seviyor. Ama savunma kısmı çok önemli yani. Savunmada bayağı bir efor verdi bence. O yüzden tebrik ediyorum. Ona da artı koydum. Üçüncü olarak baktığım şey de sayı bulma kabiliyeti. Zaten bence bunların üçünü de sağlayabiliyorsan, bir de ekstra oyun zekan da varsa, ki bence bunların üçünü yapıyorsan zaten halihazırda oyun zekan var demek oluyor yani. Eğer bunların üçünü yapıyorsan iyi bir oyuncusundur yani. Direkt iyi oyuncu kategorisine giriyorsun benim için. Ondan sonra iyi oyuncular kendi arasında değerlendiriliyor işte. Ondan sonra başka istatistiklere bakıyorsun işte. Pota altında bitirme, işte daha top çalmaya, rebound yapmaya. Bence bu üçünü sağladıktan sonra diğer istatistiklere bakmak gerekiyor. Ben de şu an bu oyuncuları bu üçüne göre değerlendiriyorum. Onun dışında attığı sayılara da bakıyorum bu arada. Şu anda yaklaşık 15 sayı falan attı.
Against Van Lith. Cosper, good cut.
Çok iyi pas.
8 minutes to go on 11-2.
Okey. Bence bu kızı yeterince izlediğimi düşünüyorum. İnanılmaz. Çok beğendim. Sıralamamı söylemeyeceğim. En son söyleyeceğim. Biraz da merak yaratmış olalım. Dördüncüye geçiyorum şimdi. Kiki. Niye böyle boktan takımları takip ediyorsun ya da niye böyle, yani boktan demeyelim de şimdi. Niye bir Los Angeles Lakers ya da Boston fanı değilsin de bu takımların fanısın? Bunun nedeni de şu. Hayatımda ilk gittiğim NBA maçı 2016'da falan Charlotte Hornets Chicago Bulls maçına gitmiştim. Charlotte Hornets'ın sahasında. İnanılmaz bir deneyimdi. Kaç yaşındaydım? 15 yaşında falandım herhalde. Hatırlamıyorum kaç yaşında olduğumu. 14 yaşında falanımdır herhalde. İnanılmaz bir deneyimdi. O gün Charlotte Hornets'a aşık oldum gibi bir şey. O yüzden Charlotte Hornets'ı seviyorum. Kiki'nin sayı ortalaması kaçmış? 13. Bu da az önce izlediğimiz kızla aynı seviyelerde bir ablamız.
Tough in terms of the mechanics of that shot. But she doesn't shy away from firing that triple, 35% efficiency.
Kiki bu arada az önceki pası atan.
Gets behind the defense for the finish.
Bu ablamız.
Connectivity for me.
Oo, yalnız Kiki fena güzelmiş. Kiki'nin hemen bir Instagram'ına bakalım. Hem uzun hem güzel hem WNBA'de oynuyor. Kiki'nin boy kaç? Ona bakalım. 1.90. Tam 1.90 mı yoksa? Tam 1.90 herhalde. Aynen, uzun olduğu belli ama şu an bu arada Kiki için de not almaya başlayayım.
It's only 26 for Indiana. Been running
Oo, çok sert. Sert ne olarak yazsam bilmiyorum ama mücadele. Ha, mücadele olarak yazacağım. Mücadeleye artı atıyorum.
with a 3-on-2. Sykes kept it. Little touch to Iriafen. This one falls.
<laughs> Sevinmeyi gördünüz mü ama?
Little touch to Iriafen. This one falls.
Şu attı orada. Dedi yani takımına geldi dedi. Sayı benden geldi dedi.
Disrupt that. Get in the shot pocket with a high hand sometimes. Citron the back cut. Nice drop off.
Oyun zekasına yazıyorum. Çünkü tek pozisyondan nasıl anladın amına koyayım derseniz abi şurada %100 eminim bak, %100 eminim, boktan bir oyuncu olsa geriye açılır şutu düşünürdü. Ama gerçi bu uzun olduğu için de içeri girmesi normal ama bilemedim. Ben oyun zekasını beğendim kısaca önceki pozisyonlardan da. Oyun zekasına yarım artı atıyorum.
Area Baseline jump.
Şut. Şut var mı ona da bakacağız şimdi.
From the floor. Iriafen squares the shoulders.
Şut artı atıyorum abi. Form çok düzgün. Baksana form çok iyi yani. Bu arada bu yorumları yaparken en iyi anlarını izlediğimin farkındayım. Muhtemelen çok saçma sapan hareketler yaptığı bir sürü anda vardır ama bütün oyuncuların, yani ilk ondaki bütün oyuncuların en iyi anlarını izlediğimiz için çok da önemli değil bence. Hepsi çünkü kendi aralarında sıralayacağım yani. Genel olarak diğer başka insanlara göre sıralamadığım için. Abi oyun içindeki hareketliliğe de artı atıyorum. Hareketlilik artı atıyorum. Ben bu arada bu oyuncuların yanına bir puan yazıyorum. Size söylemiyorum yani buradaki şeylere göre, beğenmeme göre. Bu yazdığım puan mesela diyelim ki 2.5 gibi 10 üzerinden sallıyorum, bu kadına tabii ki 2.5 vermedim. Bu puanlara göre en sonunda bir sıralama yapacağım. Belki çok az değiştirebilirim. Çünkü diğer oyuncuları gördükçe biraz puan değişiklikleri yaşayabiliriz bence. Juste Joyte diye bir ablamız. Golden State'e gitmiş. 19 yaşında, 1.84. Muhtemelen Avrupalı kendisi. İsimden Litvanyalı. Zaten tipinden de belli. Avrupa Ligi maçını izliyoruz değil mi? Aynen. 22 sayı attığı iyi bir maçını izliyoruz şimdi. Yani biraz çok geçtik. Evet, ilk önce benim kim olduğunu anlamam lazım. Aynen oradaki sarışın abla. El üstü şut. Güzel. Abi şut formunu hemen beğendin diyeceksiniz belki ama şut formu çok iyi abi. Şut iyi ama size az önce de dediğim gibi tek standartlarım şu çok sayı bulması ya da şut atabiliyor olması değil yani. Standartlarımı açıkladım size zaten. Oyun zekasına küçük artı atıyorum. Çünkü şuradan şu pası görmek o kadar kolay bir şey değil maç içinde. Şimdi bu açıdan bakınca lan adam boş amına koyayım atsana falan diyorsun. Ben de sürekli diyorum. Futbolda da diyorsun. Ama maçta adam şu açından potaya bakıyor, anladın mı? Şuraya bakmıyor. Potaya bakıyor. Çünkü potaya sayı atmaya çalışıyorum. Buradakini görmeseydi mesela görmeyebilirdi. Zaten şuta yazdık. Yani şutuna diyecek bir şey yok. Curry gibi atıyor baksana.
Yani biraz sikten bir pozisyonmuş ama. Okey. Puanımı yazıyorum buraya da. Georgia Amore. Georgia Amore'ye bir bakalım. Ne kadarmış boyu? 1.68 mi? Oha, 1.68 bir oyuncu izleyeceğiz ve bu 1.68 oyuncu 5. seçilmiş. Bundan önce bir milli maç izlemiştim 3x3. Belki görmüşsünüzdür. Orada da mesela Tuana diye bir kız vardı. Bizim takımda, milli takımda, haliyle ismi Türkçe olduğu için bizim takımdadır yani. Onun mesela boyuna bakmıştık. Acaba WNBA görür mü falan filan, öyle bir düşünceye girmiştik. 1.68 biri 5. seçilmiş draftta yani. İnanılmaz. Bu kadının çok iyi oynadığını düşünüyorum şu an. Öncesinde bir şey oldum. İsmi neydi? Georgia. Siz de duyun diye.
Get a lot of time because she was
Şimdi kim? Şu oldu belli. Zaten cüce. Bakacağız şimdi.
playing behind Monika Czinano.
Zaten bu videoyu izlemeden şutu var yazabilirdim yani. Şutu olduğu %100. 1.68 bir oyuncu. 5. draft seçilmiş abi. İnanılmaz. Az önce baktıklarımızın en kısası 1.83'tü. Bu kız ondan 15 santim kısa yani.
More good if it goes. Got it!
Ya buna bir yorum yapmaya gerek yok. Bunlar bazen girer, bazen girmez.
Ended up playing the WNIT.
Oo, top kabiliyeti ve handle atıldı.
Made the postseason. Georgia Amoore with a bit of a shrug there.
Tek şeyden atıldı.
Such is the life of a mid-major.
Orada gördüm o şeyi. O ışığı gördüm. Şuta zaten attık.
One arm pass to the freshman.
Okey bir pas.
Nice is Grady. Telegraphed by Amoore.
Top çalma çok iyi.
What a step and the finish.
Oo, çok hızlı, çok hızlı. Hıza tik. Hız, handle, şuta attım. Mücadeleye de yarım çarpı atıyorum. Çünkü top çalmalarını beğendim.
Nice job running the floor. Claire Straka, who kept that ball alive on the glass. This is an interesting lineup, a big lineup.
Evet, oyun zekasına yazıyorum. Oyun zekası tik abi.
Production.
There's Georgia Amoore just chucked that low against the glass.
Bu boyda bir oyuncunun şurada 1.90 biri varken şöyle şu lan bu kim oğlum? Zaten orada bak duruyor tank gibi. Böyle iki tane şu oyuncuların ikisi de 1.90 plus. Belki şu değildir de şu 1.90, tamam mı? Kesin yani. Şu kız 1.90, bu 95 falan bence. İçeride böyle biri varken içeri girmesi inanılmaz, mücadeleye o yüzden <clears throat> atıyorum.